Sistan bölgesinde asil bir Fars hanedanına mensup olan bir prensesti. Bu sebeple şairler Mahmut'a zaman zaman Mahmud-i Zabuli olarak hitap etmişti. Daha gençlik yıllarında devlet idaresinde görev almaya başlayan Mahmut, Gazne dışında ilk görev yeri Zamile ve Derm bölgesindedir. 994 yılında Samanoğulları Horasan valisinin ayaklanması üzerine 1. Nuh'un Sebüktekin'den asker yardımda bulunması üzerine isyan bastırılmıştır. Samani hükümdarı tarafından Sebüktekin'i Nasureddin ve Dünyadin ve dünyanın yardımcısı, kendisine ise Seyfeddin Deve, devletin kılıcı unvanı verilmiştir. Sebüktekin'in 997 yılında ölmesi üzerine ölmeden önce küçük oğlu İsmail'in tahta geçmesini vasiyet etmesinden dolayı İsmail babasının ölümü haberini aldıktan sonra Belh'e gelerek hükümdarlığını ilan etti. O sırada Nişabur Horasan valiliğini yapmakta olan Mahmud kardeşinin hükümdarlığına itiraz ederek toplamış olduğu askerleriyle birlikte Gazne'ye kardeşinin üzerine saldırıda bulundu. 999-998 yıllarında yapılan Gazne Muharebesi'nde İsmail yenerek bir kaleye sığındı ve belli bir süre sonra ağabeyine teslim oldu. Yaklaşık 7 aylık bir saltanattan sonra 998 yılında ağabeyi tarafından öldürüldü. Gazneli Mahmut geçtiği 998 yılından 1030 yılına kadar 32 yıl hüküm sürmüştür. Bu süre içinde göstermiş olduğu azim ve faaliyetlerle Orta Asya'nın büyük ve güçlü bir devletine hakim olmuştur. İlk seferini 1000 yılında Sistan'da hüküm süren Seferiler üzerine düzenlemiştir. Art arda yapılan akınlardan hazırlıksız olan Emir Lefef İbni Ahmet'in yenilgiye uğratmış. Gazneli Mahmut Hindistan'a tam 17 sefer düzenlemiştir ve neredeyse hepsinde başarılı olmuştur. 17. Hint Seferinde 16. sefer dönüşü Catların yaptığı saldırının ve vermiş olduğu kayıpların öcünü almak için 1027 yılında harekete geçen Gazneli Mahmut elde etmiş olduğu zaferlerle Hint Müslümanları arasında efsanevi bir kahraman durumuna gelmiş. Gazneli Mahmut Hindistan'a yaptığı seferler sonrası Hindistan'da birçok Müslüman ailesi vardı. Ayrıca Gazneli Mahmut ilk Türk Sultan unvanını almıştı.